Eşit hacimli cisimler şekildeki düzenekte D100 kütleli sıvı içinde dengededir. Tavana bağlı iplerde oluşan gerilme kuvvetleri arasında T3 büyüktür, T1 büyüktür, T2 ilişkisi vardır. Buna göre cisimlerin kütleleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Evet, eşit hacimli olduklarından dolayı her birini etkileyen kaldırma kuvvetleri eşit olur. Ve ağırlıkları GK, GL, GM olsun. Ve bakın GK eşittir F artı T1, GL eşittir F artı T2, GM eşittir F artı T3 olur. Bakın F'ler eşit. Bunlara bakmamıza gerek yok. T3 büyüktür, T1 büyüktür, T2 olduğuna göre M'nin ağırlığı büyüktür, K'nın ağırlığı büyüktür, L'nin ağırlığı dolayısıyla kütleleri arasında M büyüktür, K büyüktür, L olur. Doğru cevap C seçeneği olur.